Çağlar Bey, merhabalar.
Merhaba Enver Bey.
Şimdi geçmişten beri muhabbetimiz var.
Aynen.
Ee, ve Defne şampuanımızda e, biz e, on yedi yıllık bir mazimiz var. E, geliştirerek devam ediyoruz.
Evet. Aynen.
E, bundan önceki markamızla e, tanıştınız. Şu anda evet, e, şu anda ustalık e, ürünümüz dediğimiz ürünümüzü de size ulaştırdık.
Yaklaşık yedi sekiz yıl önce, evet. <laughs> Garlife'la. Evet.
E, geçmişten bugüne bizimle olan bu serüvendeki gelişmeleri aktarır mısınız?
Tabii ben e, yaklaşık yedi sekiz yıl önce tanıştım sizin şam- sizle ve şampuanınızla.
Hı hı.
E, daha önce saç dökülmelerim çok fazla oluyordu ve saç ekim yaptırmıştım. Ona rağmen dökülmeyi engelleyememiştik. Sizin şampuanla tanıştığımda tamamen doğal olmasından mı diyeyim artık o bana verdiği histen kaynaklı mı başka bir şampuan kullanamadım. Biliyorsunuz siz de yıllarca kolisiyle alıp koliyle kullanıyordum.
Evet, evet.
Ee, daha önceki şampuandan da çok memnundum ama eminim bundan daha fazla memnun olacağız. Daha güzel geliştirilmiş, yüzde yüz doğallaştırılmış.
Hı hı.
Güzel şampuan. Ben şimdiye kadar bir sıkıntı yaşamadım.
Ya biz e, müşterilerimize şunu diyoruz. Bizim ürünü bir defa kullanırsanız bir daha bırakma şansınız yok.
Aynen.
Bu da şu anda sizin bu cümleleriniz bunu kanıtlıyor.
Doğru diyorsunuz aslında. <laughs> Kesinlikle, kesin, kesinlikle, kesinlikle,
Ee, bu güzellikte bir e, cümle duymak bizi de e, gerçekten e, ziyadesiyle memnun ediyor.
kesinlikle. İlk aldığımda, aynen ilk aldığımda denemek için aldığımız bir tane <laughs> şampuan şimdi koli koli alıp köşeye koyup ne olur ne olmaz ya Enver abi ulaşamazsam diye.
Hı hı.
Aynen abi.
Hayırlı ve uğurlu olsun kardeşim.
Teşekkür ederim. Size de hayırlı olsun.
Allah'a emanet olun.
Amin, sağ olun.